E, Muharip Gaziler e, görev tanımı içerisinde neler var, neler yapıyor? Bunlardan bahsedelim. Bir de e, top devleti yönetenlerden e, beklentilerinizi ortaya koyalım.
Hepsi iki dakika ama.
Evet.
Şimdi öncelikle Muharip Gaziler Samsun olarak, Türkiye olarak çok ciddi işler yapıyor. Devletinin yanında, Cumhurbaşkanı'nın emrinde. Öncelikle şunu arz etmek istiyorum. Samsun milletvekillerime, siyasetçilere de bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Cumhurbaşkanımızın çok ani karar vererek bu insanları rezaletten kurtarmış olması aslında bir üstün cesaret ve feragat madalyasını gerektirir. Verilmelidir bana göre. Yani o şehitlere de verilecek, gazilere de verilecek ama Cumhurbaşkanımızın buradaki dik duruşu çok önemli. Çok önemli. Yani kırılma noktası diyebilirim. O teknolojinin gereği o mesajı yayınlamış olması çok önemli. Evet. Bunun dışında bizim muharip gaziler olarak son yıllarda çıkarılan torba yasalarda hiç ismimizin dahi anılmamış olması bizi çok üzdü, yaraladı. Yani son yıllarda çıkarılan torba yasalarda olsun, kanunlarda olsun muharip gazilerimizin isimleri dahi anılmadı.
Çok kötü. Ne kadar e, mesela emekli maaşı alıyorlar efendim?
Bugün şunu, şunu söylemek isterim. Burada söylemek etik olmaz ama bir soru sordunuz, onun için söylüyorum.
Evet.
O Kıbrıs'ta kolunu, bacağını, ayağını, gözünü kaybetmiş, aklını kaybetmiş ki şu anda hala dernek içerisinde biz onları zaman zaman psikolojik tedavilere gönderiyoruz. Karanlık odalardan çıkamayan gazilerimiz var. Yani bir savaş sendromunun üzerine atamayan gazilerimiz var. Düşünebiliyor musunuz? Yani bugün
Güneydoğu'da da benzer bir durum var efendim.
aynı, aynı şekilde.
Tabii.
Yani hem İslam hukukunda hem anayasal hukukta gaziliğin tanımını ve izahını yapan bu gaziler, gerçek gaziler şu anda şeref aylığı adı altında altı yüz sekiz lira maaş alırlar devletten.
Hmm. Çok yetersiz.
Bu da iki bin yedinin Mart ayında bir yasa çıkarıldı. beş bin beş yüz doksan beş sayılı yasa. Sosyal güvencesi olan olmayan ayrımı yapıldı. Yani sosyal güvencesi olmayanlar askeri, asgari ücret seviyesine getirildi. Sosyal güvencesi olan gaziler ki bunlar çoğunlukta altı yüz sekiz lirada bırakıldı. Bu sefer gazilik müessesesi zedelendi. Bu çok bir şey değil, afaki bir şey değil. Bu bilgi kirliliğinden kaynaklandı.
Evet.
Yani şimdi şerefli çok şerefli diye böyle bir gazilik müessesesi yara aldı. Hmm. Bunların acilen düzeltilmesi lazım.
Bu son on beş Temmuz kalkışmasından sonra gazi olan vatandaşlar için de mi geçerli bu? Yoksa farklı bir şey mi oluyor?
Hayır, bu sadece muharip gaziler için geçerli. Şimdi meclise yeni bir torba yasa geliyor. Siyasilerimize de faks çekeceğiz, bilgilendireceğiz. Çok bir şey değil. Muharip gazilerimiz zaten belli yaşa gelmişler. Kore gazilerimizin çoğu bu şeref aylığını alamazlar bile. Ama bu bir kul hakkına girer. Yani bir gaziye sosyal güvencesi var diye cezalandırıyorsunuz. Öyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Yani bunu mantıklı bir açıklaması olamaz. Sosyal devlet ilkesine de aykırı, anayasanın altmış birinci maddesine de aykırı.
Onun için şeref aylığının sosyal güvencesi olan olmayan ayrımının kaldırarak bunu bu torba yasaya sokulmasını istiyoruz.
Ortadan kaldırılması lazım.
Özellikle Çiğdem Hanım, Sayın Bakanımız ve Samsun milletvekillerimizin bu konuda bir çalışması var. Bunu istiyoruz. Bunun haricinde gazi çocuklarımıza, yani bugün televizyonlarda altyazı geçiyor. Gazi çocukları işte işe alınıyordu. Muharip gazi çocuklarının bir tanesi işe alınmış değil Sinan Bey.
Hmm.
Çok şey değil. Ziyadesiyle vermeniz lazım.
Bunu da buradan duyurmuş olalım.
Evet, ziyadesiyle vermeniz lazım. Bu olumsuzluklar bizi derinden üzüyor. Bir daha söylüyorum. Bu yaştan sonra bizim hiçbir ikbalimiz yok. Cami avlusunda ezanı Muhammed'i bekleriz. Hocanın arkasında saf oluruz. Ama vatanımız için canımızı veririz. Ama bu, bu çifte standardın ortadan kaldırılması lazım.
Ortadan kaldırılması gerekiyor.
Gerçekten gazilik müessesesi yara alıyor. Bir duyuru da yapmak isterim.
Buyurun efendim.
Ee, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın geçtiğimiz sene iftar yemeğinde e, Samsun'da bir noksanlığını hissettiğimiz bir olayı gündeme getirdim. Samsun için canını vermiş, Türkiye için canını vermiş, ormancısından öğretmenine, polisinden savcısına, gazisinden şehidine kadar bütün akademik düzeyde bir çalışma yapılıp dünya literatürünün üzerinde bir müze çalışması yapılmasını istedim.
Yapılması için.
Sayın Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Ziya Yılmaz hakikaten milli manevi değerlerine o kadar sadık ve bağlı ki aynı saatte hemen mikrofonu aldı eline. Dedi ki, Sayın Valim de tabii yardımda bulundular bu konuda, onu da buradan tebrik ediyorum. Bu gece itibariyle gündemimi alıyorum dedi ve şu anda yirmi Ağustos'ta açılışını yapacağız.
Bu yirmi Ağustos'ta, yani on gün sonra yirmi Ağustos'ta nerede efendim?
Bu yirmi Ağustos'ta, yirmi Ağustos'ta bu Acem Tekkesi'nin hemen arkasında çok güzel Kuvayi Milliye'nin de içinde bulunduğu bütün Samsun'un şehitleri ve gazilerinin yansıtılacağı bir ama ama bu müze uluslararası ödüle layık görülen bir müze.
Müze yapılıyor.
Öyle sıradan bir müze değil. O müzeye bütün gazilerimizi, şehit ailelerimizi, sizleri de bekliyoruz.
Bütün Samsun halkını biz de buradan
Bütün Samsun halkını bekliyoruz. Böyle güzel bir fırsatı bize verdiniz. Biz hiçbir ikbalin peşinde değiliz ama bu olumsuzlukların da giderilmesi lazım. Biraz önce bahsettiğim gibi bu insanlar çok değil. Vatanına canını vermiş insanlar, hepsini toplasanız bir termenin nüfusunu yapmıyor. Bunların iyi bakılması lazım. Bunların mumlu kağıtlara sarılması lazım. Yani bu insanları unutmamak lazım. O tankın altına yatmak çok kolay bir şey değil Sinan Bey.
kesinlikle katılıyorum.
Çünkü bu yapılanların dünyada karşılığı yok. En değerli varlığı olan canlarını veriyorlar bu vatan için. Bu vesileyle Yüce Türk milletinin başı sağ olsun diyorum. O şehitlerimize, o gazilerimize minnet şükran duygularımı ifade ediyorum. Vatan için Mukaddesat için canını vermiş şehitlerimizin önünde eğiliyorum. Başta Başkomutan Atatürk olmak üzere bütün gazilerimizi, ahirete intikal etmiş gazilerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olan gazilerimize aile saadetiyle beraber sizin gibi saygıdeğer, seçkin bir insanın programında olmaktan da şeref duyuyorum.
Estağfurullah efendim.
Herkese saygılarımı arz ediyorum.
Estağfurullah. Ben çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Her zaman başımızın gözümüzün üstünde yeriniz var. Bunu hiç unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Değerli izleyiciler, Türkiye